Evet arkadaşlar, Hamurr-abi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bin yıllardır Türklerin yediği geleneksel taranamızı yapacağız. Tabii bunun Türkiye'de bir sürü yörelerde ve Orta Asya'da bir sürü yörelerde yapılışı var. Arnavutluk'ta falan. Biz Bulgaristan usulü, anne tarafı usulü yapmayı tercih ediyoruz. Önce taranamızın hamurunu tutacağız, mayasını tutacağız. Ondan sonra malzemelerimizi hazırlayacağız ve size nasıl yapıldığını, nasıl yoğrulduğunu göstereceğiz. Önce mayamız için bir adet toz mayamız var. Bir adet toz maya, 2 kaşık toz şeker, tatlı kaşığı, bir bardak su ve alabildiğince un alacağız. Mayamız biraz cıvık olabilir. Zaten yoğururken göreceksiniz. Sonra zaten taranayla bunu taranayı yaparken unla yedire yedire biz onu kıvamına getireceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi mayamızı hazırlamaya başlıyoruz. Bir paket toz mayamızı kabımıza aldık. İçini iyice boşaltalım. İsraf olmasın. 2 kaşık toz şekerimizi koyduk. Dolu dolu mu koyuyoruz toz şekeri? Dolu dolu koyuyoruz. Rejiden de bir arada şey alalım. <laughs> Yanlış olmasın. Ondan sonra suyla şöyle göstereyim size de. Suyla bunu eritiyoruz önce. Ellerimizi kirletmenin zamanı geldi. <laughs> Kıvamına gelene kadar bunu un ekleyerek yoğuruyoruz. En son bir parça tuzumuzu ekliyoruz. Tuzu önce eklemeyelim. Tuzla şeker karıştığı zaman çünkü maya olmuyor. Bazı arkadaşlar tuzla şekeri anında ilk etapta koyuyor. Bu sefer mayalanmıyor. Hamurumuz kıvamına geldikten sonra bir saat kadar dinlendirip ondan sonra o arada da malzemeleri hazırlayıp domatesdir, biberdir, soğandır onların da videosunu çekeceğiz. Onları hazırlayıp ondan sonra taranamızı yoğurmaya başlayalım. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, tarhanamızın malzemelerini hazırlamaya başlayalım. 1 kilo domatesimiz var, 1 kilo kapya biberimiz var, 1 kilo da kırmızı soğanımız var. Kırmızı soğanı tercih ediyoruz. 3 kaşık da tuz koyacağız içine, kaynatacağız. Kaynattıktan sonra robottan geçireceğiz. Yalnız malzemelerimizin taze olmasına özellikle dikkat edelim. Günlük olmasına, pazardan aldığımız gün yapmamıza özen gösterelim. Ondan sonra Hamurr-abi yok işte tarhanamız ekşidi, yok tarhanamız küflendi, yok şeydir böyledir, altı böyle kötü yorumlar istemiyorum arkadaşlar. <laughs> Ondan sonra beni tefe koymasın ev hanımlarımız. Ne demişler bildiğiniz gibi atalarımız? Tarhana tartar, boğazımı yırtar, baklava kardeş gel beni kurtar. Baklavayı da yaptığımız zaman kurtarırız o zaman. Ama şu anlık kurtaramayız. Hadi başlayalım yapmaya. Öncelikle domateslerimizi kesiyoruz. Şu yeşil kısımlarını ayıralım. Büyük büyük kesiyoruz zaten. Evet, bıçağımız körelmiş. Bıçağımızı da bir şey yapmamız lazım. Geçenlerde çünkü şey kestik. Ne kadar küçük keserseniz tabi o kadar rahat kaynar. Eskiden belki hatırlarsınız, benim yaşımda olanlar çocukken hatırlar. Elle böyle şey makineleri vardı. Hala var mı bilmiyorum. Elektronikleri çıkmış olabilir. Kasap makineleri vardı. Elde onunla böyle gar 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 çekerdik onları, böyle tencerelere akıtırdık. Ondan sonra kaynamaya koyardık. Çiğden yapmayı tercih edenler de var. Biz pişirerek yapmayı tercih ediyoruz. Tadı daha çok hoşumuza gidiyor. Kaynadıktan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzemeleri doğradık. Şimdi kaynamaya aldık. Kaynadıktan sonra dediğim gibi blenderdan geçirip tarhanamızı yapmaya başlayacağız. Malzemelerimizi kaynattık, çektik. Gösterebilirse kamerada bize. Malzemeleri kaynattık, çektik. Domatesimizi, unumuzu. Sabah yaptığımız hamur gördüğünüz gibi kabardı. İyice güzel oldu. Ve kese yoğurdumuz. Kese yoğurdunu sabah özellikle söylemedim, şimdi koyarız diye. Kese yoğurdu bulamayan arkadaşlar, ev hanımları için de normal yoğurdu bir tülbentiniz varsa saçımıza bağladığımız tülbent temiz olanın bir tanesine koyup bir gece bekletirsek o zaten süzülüp kese yoğurdu tadında olur. Şimdi artık yapmaya başlayalım. Önce teknemizi unlayalım. Hamur teknesi. İyice unlayalım, yapışmasın mayamız.
Evet, inatçı hamurumuzu aldık böyle, yapış yapış hamurumuzu. Şimdi başlıyoruz. Biraz malzeme koyuyoruz bir kepçe. Yavaş yavaş yedire yedire. Unla birlikte yedire yedire yoğuruyoruz. Birazdan iki el girişeceğiz. Bayağı böyle bir güreşeceğiz. 40-45 dakika bunlarla. <laughs> Tuzunu biraz bol koyarsanız küflenmesini önler. Çok nadir de olsa arada bir başımıza gelebiliyor. Bulunduğunuz yer biraz nemliyse 9 gün ekşiteceğiz çünkü tarhanamızı. Onları da ayrı bir video olarak çekeceğiz. Onları da ayrı bir video olarak tanıtacağız. Her gün nasıl yoğrulacak, işte ne tarafa çevrilecek, nasıl yapılacak. Hepsini nasıl sereceğiz, nasıl kurutacağız, nasıl çekeceğiz. Elde ondan sonra elekten hepsini göstereceğiz zaten. Evet. Koyalım bir kaşık daha şeyden. Malzememizden. Normalde benim teyzem, halam bunların içine yengem falan tarhun otu koyuyordu tarhananın içine. Çok güzel olur. Tarhun otu da koyabilirsiniz. Onlar şey yapardı mesela. Direkt tarhun otunu içine koymazdı da bağlardı onu bir bağla böyle iple. Onu sarkıtırdı içine kaynatırken malzemeleri. Ondan sonra onu çeker alıp atardı. O kokusu, o şeyi sinerdi içine onun. Çok güzel olurdu. Evet, biraz hamur haline getirelim bunu. Birazdan size kıvamını zaten göstereceğiz. Son halini aldı. Yapışmıyor gördüğünüz gibi. Şu an çok terliyim. Hiç öpmeyeyim. Sonra şey yaparız. <laughs> Şöyle elimize aldık. Tarhana hamurumuz oldu. Bunu 9 gün beklettikten sonra ara ara gene yoğurma videolarını çekeceğim. Serme videolarını çekeceğim. Abone olmayı unutmayın bana. Bir sonraki videomuzu bekleyin. Erişte keseriz. Belki mantı yaparız, bilmiyorum. Baklava bile yapabilirim. Sürprizlerle doluyum. Ben de şu an bilmiyorum ne yapacağımı. Ama bir hamur işi daha gelecek. Abone olmayı unutmayın. Esen kalın. İyi akşamlar diliyorum.